Araba da beş.
Ya.
Evde de beş.
Dını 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 dını.
Sıfır bir kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlarım.
Şimdi Emir'i izleyelim bakalım nasıl dans edecek.
Anlatını söylerim. Sağa çek, sola çek. Her yeri dağıtırım.
Selam. İnşallah kırılmamıştır.
İyi misiniz?
Ee, anam popom kırıldı lan.
Hoşçakalın, bay bay. Ben gidiyorum. Hadi.
Bildiğin kırıldı.
Tamam hadi sen devam et.
Başladı mı?
Başladık. Tamam zaten çalışıyor hala.
Ne? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Tamam, sessiz olma. Sessiz ol ama sakın sıkma kaçma. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün Emir yanımda, daha doğrusu gelmek için hazırlanıyor yanıma. Hı.
Bir dakika videoyu durdur.
Ha?
Dur dur bir dakika.
Durdurayım. Hop. Merhaba arkadaşlar, bugün Emir'i yanımda ama tuvalete gitti kosa kosa kosa.
Ben geldim.
Ne ara geldin gittin?
Az tuvaletim geldiğini öğrendim. Ben de öyle değil. Evladım ne sallanıyor? <laughs> Allah aşkına ne sallanıyor? Sallanıyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçırmıyor. Abi büyüksün abi. Abi büyüksün. Hoşçakalın, video bitti. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Devamlı kanalımız.
Çizeriz tamam.
Yaren beni çok kötü dövdü.